Sen bir otobüs şoförsün. İlk durakta 7 yolcu bindi.
Evet.
3 yolcu indi.
İkinci durakta iki kişi indi, üç kişi bindi.
Üçüncü durağa geldin. 4 kişi bindi. Bir kişi indi. Otobüs şoförünün adı ne?
Söylemedi ki otobüs şoförünün adını.
Abi ne olabilir?
Aklıma direkt Furkan geldi. <laughs> Nedir acaba?
Furkan değil.
İsmini söylediniz ki.
Orhan Bencegay olur.
Orhan Gencebay mı olsun?
Bencegay.
Şoförünün adı ne?
Zeynep.
Gökdeniz. Benim adım Gökdeniz.
Tamam. Bu kadar.
Ayşe.
Ne abi?
Kendi adım Mehmet.
Mehmet. Doğru.